Yani kadınlara hak veriyoruz. Yani var ya zencilere yapıyorlardı <laughs> zamanında.
Evet.
Ya artık otobüslere binmelerine müsaade ediyoruz. İşte seçilme hakkı. Ya kadına böyle bir şey nasıl denir kardeş? Yani bu çoktan hallolması gerekiyordu. Bunu sessiz sedasız hemen halledip konuyu kapatmaları lazım. Ben bu konudan utanıyorum ya. Çok acayip bir şey. Kadına lütufta bulunuluyor ya. Sana müsaade ediyorum, pantolon giyebilirsin. O da çok teşekkür ederim diyor. Çok mutlu oldum diyor. Erkekler bunu söylüyor yani. Lütuf oluyor. Sana seçilme hakkı veriyorum diyor. Oo, seviniyorlar. Böyle şey olur mu ya? Bu çok acayip bir durum. Bu çoktan ortadan kalkması gereken bir durum. Yani dünya tarihi böyle bir hatayla dolu olmuş şu ana kadar. Peygamberimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem yoğun bir mücadele olmuş bu duruma karşı. Mesela Müslümanlar o zamanlar ilk defa öğreniyorlar birlikte yemek yiyebileceklerini. Daha önce Museviler haremlik selamlık yapıyor. Museviler. Müşrikler de haremlik selamlık yapıyor, ayrı yiyorlar. Hristiyanlar haremlik selamlık yapıyor, ayrı yiyor. Herkes ayrı. Sahabiler, onlar da haremlik selamlık yiyorlar. Allah ayet ediyor ki beraber yiyebilirsiniz. İlk defa. İlk defa mümin hanımlar, mümin beyler birlikte yemek yiyorlar. Hacda ilk defa beraber hac ediyorlar. Birlikte. Hanımlarla birlikte. Fıtrata uygun olarak. Her yerde hanımlar beylerle beraber Kur'an'da. Hazreti İbrahim'in hanımı melekler geliyor ama yabancı erkek onlar yani bilmiyor melek olduğunu. Gayet güzel onlarla konuşuyor, şakalaşıyor, gülüşüyor. Yani hatta yüksek sesle gülüyor. Hazreti Musa kadınlarla görüşüyor. Peygamberimiz kadınlara bakıp beğeniyor, hoşuna gidiyor. Ya kardeşim senin dediğin modelde olmuş olsa kadını peygamber nereden görsün de beğensin? Demek ki beğenilecek şekilde geziyorlar, güzel geziyorlar ki o da bakıp beğeniyor. Ayet diyor bak güzellikleri ne kadar hoşuna gitse de diyor. Çarşafının rengi ne kadar hoşuna giderse anlamında değil ki bu. Değil mi? Yani çarşafını beğenmiyor ki peygamberimiz. Kadını beğeniyor. Bu anlaşılmayacak gibi değil ki. Kendileri bir din çıkartmışlar. Ona uymaya çalışıyorlar. Anlamazlıktan geliyorlar.